Change, but it was just a dream. Here we are, don't turn away now.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender Minecraft'ta BedWars yani yatak savaşlarının yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra tekrardan yatak savaşlarına devam ediyoruz. Ee, bu haritayı çok seviyorum gerçekten. Ee, es çok eskiden arkadaşlarla oynadığım bir haritaydı bu. Gerçekten güzele benziyor yani. Adam bütün bronzları çeken, birazcık da biz bronz alalım değil mi? Tamam neyse. Ee, itemleri alarak başlayalım o zaman şimdi, bir dakika. İlk önce kendimize deri armoru alalım hemen hızlı bir şekilde. Deri armor zaten full aynı oluyor. Baksanıza abi, normal itemleri veriyor bize. Ee, tamamdır, bu armorlarımızı giyelim. Şimdi demirler nereden çıkıyor onu bulmam lazım. Ha, burada da bronzlar varmış. Yatağımız da burada. Şimdi yatağımızı da kapatmamız lazım arkadaşlar. Yatak savaşlarındaki olayı biliyorsunuzdur zaten. Ee, adamların bir ortaya bile gitmiş bile. Oha, ne ara gittiniz ortaya dostum? Tamam, benim adam da mı ortaya gidecek acaba? Bilmiyorum. Orta şu anda benim fazla umurumda değil ama aslında bir tane bir tane bir tane şey alalım abi. Bir tane çubuk alayım. Ben de ortaya gitsem mi acaba? Bakayım bizim adam blok almış mı? Aynen. Onun peşinden çubuk alıp geleyim. Birazcık da yemek alayım, durun. Hazır gelmişken biraz da yemek alayım kendime. Çünkü demirler nerede bilmiyorum arkadaşlar. Demirler nerede abi? Harbiden demirler nerede çıkıyor bu ortada? Hatırlamıyorum ya. Unutmuşum. Neyse biz ilerleyelim bakalım ortaya doğru. Abi siyah bir penguen. Bir dakika, benim adamın skin'i neye benziyor lan? Çok garip bir skin'i var. Lan niye merdiven yapıyorsun kardeş? Neden merdiven yapıyorsun? Bize şu anda bayağı bir altın lazım abi. Baksanıza adamlar kapışmaya başlamış bile. Biz burada biz burada hiç böyle adamlara bakmadan altınları alıp kaçacağım abi. Hiç uğraşmayacağım yani. Bir tane aldım bile. Oha, mavi takımın yatağa gitti bile. Şu oyunun sesini birazcık kısacağım abi. İnanılmaz bir ses geldi, korktum yemin ederim ya. Bakayım onlar kapışsın orada öyle, ben burada duracağım abi, altınları alacağım. Kaç tane altın gerekiyordu bize hatırlamıyorum şey için, e, yay falan için ama. Bunlar neyle kapışıyor abi? Ben bunları öldürürsem çok iyi olacak. Adamlar kazmayla vuruyor abi, kazma daha iyi vuruyor normale göre. Çubuk sadece savurma abi, çubuk bir işe yaramıyor fazla. Dur hacı, onlar kapışsın hadi, bir tane daha şey çıksa, altın çıksa daha iyi olacak. Aynen şu altınları aldım, süper. De benim takım arkadaşı gelmiyor abi. O olmadan ben nasıl kazanacağım? Takım arkadaşım gelir misin? Bir dakika, bu hangi renk? Bu mavi takım. Biz ben hangi takımdayım abi? Ha, mavi takım yok olmuş zaten. Neyse en azından onların base'ine gidip <laughs> yaşıyor. Altında bir şeyler almaya çalışacağım ama demir nereden çıkıyor daha buradan ya? Vallahi demirin yerini unuttum abi. Demir çıkıyor muydu onu da bilmiyorum. Vallahi şu anda fazla emin konuşmak istemiyorum. Demir yok galiba burada. Baksanız abi, demir yok. Harbi diyorum, ortalıkta demir yok yani. Abi demir nerede lan? Yukarıda falan mı acaba? Demir nerede? Lan çok şaşırdım şu anda açıkçası ama neyse hadi bakalım, demir yok olmuş. Ee, iki altını bir şeyler alınıyor mu? Bir onu deneyeceğim. Ee, bir dakika, bir yayı deneyeyim. Yay ne kadardı abi? Ya üç altınmış. Ana. Biraz daha altın lazım bize. Aslında dur, hazır gitmeden önce bir tane şey blok alalım birazcık kendimize abi. Bir, bir tane de kazma alacağım. Ama taş kazma ne kadardı? iki, iki demir istiyor. Demir yok olma, demir bulamadığım için tahta kazma alacağım. Şu savurma da dursun, belki işime yarayabilir ileride. Tamam bakın benim adam mı o? Benim adamı döşüyorlar mı? Yok, benim adam şu anda normal diyor. Tamam. Neyse arkadaşlar, şu anda videoya like attığınızı hissediyorum. Bu videoya dört beş bin beğeni falan gelirse beni çok mutlu edersiniz. Uzun zamandan sonra e, şeye devam ediyoruz yani.
Ee, Bedwars'ı, yatak savaşlarını yani gerçekten eğlenceli bir mini games biliyorsunuzdur zaten. Ee, ben hangi takımdım abi? Ben kırmızı takımmışım, o sarı takım. Aynen sarı takım. Sarı takımımda değil, benim arka- adam buraya gelmiş sanırım, o demirin, aa demirin farklı bir adası varmış orada, tamam anladım. Güzel o zaman, tamam ben kendime gidip hem şey yay alayım, birazcık da demirden armor alalım o zaman kendimize direkt. Oyun hızlı ilerliyor zaten, gecenin köründe girdim arkadaşlar, şu anda saat sabah altı, okula gitmeden önce video çekeyim dedim yani. Sesim niye böyle geliyor diyorsanız <laughs> ben de bilmiyorum yani. Ee, aslında birazcık konuşmuştum ondan önce. O yüzdendir. Şey çekmeyi denemiştim, The Bridges çekmeyi denemiştim ama öldüm yani. O kadar konuşmam boşa gitti, o yüzden sesim birazcık açıldı yani, fazla öyle sabah kalktığım gibi bel, benzi, benzemiyordur yani umarım. O zaman bir dakika, yedi altın istiyor. Oha, ben bunu alırım abi, bu bana yeter sanırım. Bir de ok alalım, zaten sınırsız olduğu için arkadaşlar oklar burada sorun edeceğini sanmıyorum. Ee, kendime şöyle güzel üç demire bir tane şey chestplate aldım. Bir tane de güzel bir kılıç alalım bakalım kendimize, üç demire aynen şu sharpness şeyi alalım, güzel. Şimdi şu chestplate'i de giy abi. Yemeğim var mı yeterince? Yok, yemek yeterli değil galiba. Dur. Kendime biftek alayım abi, ben full elma alıyorum nedense. Ee, neyse şunları da al bakalım. Tamam, elmaları at, elmalara gerek yok artık. Birazdan blok alsam acaba kendime bilmiyorum. Aynen blok alayım biraz daha ve kendime şimdi şey daha iyi kazma alacağım. Ee, bir dakika, kazmaya gel. Taş kalmaz abi bir tane kendime. Tamam güzel, şu an full hazırlandım aynen. Demirler orada kaldı, önemli değil zaten, gerek yok artık demirlere sanırım. Ee, bu yeşil takımdaki arkadaş, şunu da öldürelim. Gel buraya dostum, öleceksin. O şöyle şap şak diye vurursak eğer. O da ölecek abi, bizim adamı öldürmesin. Aa bizim adam aşağı düştü, çok kötü oldu bu. Adamlar bize atak yapmaya başladı bile ama iyi ki ok yaptım yani, yayın var yani. Adamlar o yüzden fazla bir şey yapamıyor bana karşı. Hadi bakalım, onu da oklarsak eğer. Abi benim düşmemem lazım, düşersem çok kötü olur. Adam altın falan kasıyor dikkat ettiyseniz ortadan. Şu anda ona uyuz oldum açıkçası. Gel buraya dostum. Çok lanetlisin abi, şu an hemen bir tane tam poposunun ortasına, tam tam çizgiye. Abi çatala vurmaya çalıştım da vuramadım abi. Baksanıza daha yeşil takım da yaşıyor. Aynen şu anda üç takım falan var galiba. Sarı takımda da bir adam yaşıyor. Ee, bir dakika. Aynen sarı takım yok oldu galiba aynen. Sadece yeşille kırmızı kaldı şu anda. Bir iki tane adam kaldı. Yeşile gidebiliriz aslında. Ben yatağı bile korudum onu bilmiyorum. Yatağı korumuş mu bizim takım, korumamış. Aslında eve gidip yatağı mı korusak ya? Bayağı da bir altın çıkıyor baksanız abi. Bu altınlar topu aslında ben adama atak da yapmak istiyorum biliyor musun bir yandan arkadaşlar ya. Ama adam bana bir kere dokunsa öleceğim, ondan da tırsıyorum. Tırsıyorum. Bir dakika, sarı zaten yok ya, ben sarıya niye geleyim ki? Boş boşuna sarıya geliyorum. Şu anda ölme riskine bile girdim açıkçası birazcık. Tamam bir dakika, hangi takım yaşıyor? Sadece kırmızı yaşıyor aynen abi. Yok yeşil yaşıyor pardon, bizim dışımızda. Yeşil takıma gitmemiz lazım. Aa, o, o arkadaki adam da aa, boş bu bizim adaya gidecek galiba. Bakayım yol falan yapıyor mu başka yerden? Yok yok gibi. Abi ben yeşildeki adamı sarıda gördüm gibi hatırlıyorum ama emin değilim tam. Bayağı bir altınım oldu, sekiz tane.
Süper abi. Ee, bakayım benim adam kırıyor galiba yataklarını. Aynen kırdı. Adamların yatağı yok oldu şimdi. Ee, aa bakayım buradaymış yeşil takımlı. Gel buraya dostum, öleceksin. Aynen öldü o da, çok güzel. Aa bakayım. Adam bizim yatağı kırmamalı. Çekil. Hayır. Hayır abi, bizim yatağı kıracak o da ya. Aynen kesin bizim yatak da G G olacak şimdi. Aynen o da bizim yatağı kırdı. Ölersek yani ölürsem G G oluyorum tamamen. Aa, neyse benim takım arkadaşım en azından ona bağlı kalırsam öleceğimi de düşünmüyorum yani. Ama onun yayı var mı orası, orası da soru işareti açıkçası. Hmm, ne yapsam acaba? Şu an bir dakika. Benim adam direkt atağa kalkmayı düşünüyor ama. Bir dakika ben bir geriye bakayım. Bakayım ben adamı oklayacağım abi uzakta kalıp. Okum var yani, salla gitsin ne olacak ki? Okla gitsin abi, anasını satayım. Benim adam Golden Apple yedi zaten, o öleceğini de sanmıyorum ama emin değilim. O adam da o kadar da kötü taktik yapmıyor yani. Ee, ben o zaman şöyle blokları kırarak mı ilerlesem? Çünkü adam önce G G yani direkt kaybediyor. O yüzden riske de, riske de girersem sorun olmaz yani. Aynen adam ölüyor galiba, hadi. Şöyle bir tane de çakalım. Öleceksin. Aha öldürüyor galiba benim adamı. Bir dakika. Oha öldü benim adam. Savurmayla vurdu. Güzel taktik yaptı abi. Abi ben de ölmeyeyim lan. Sav- çubukla vuruyor ama savurma arkadaşlar itiyor biliyorsunuz. O yüzden bayağı bir kötü. Şu an arkadaş güzel taktik yapıyor. Bayağı bir iyi taktik yapıyor hem de. Anlamıyor değilim ben de. Okum var ama benim de yani. Ona ok sıkarsak. Abi adam çok iyi taktik yapıyor yalnız ha, fark ettiniz mi? Savurma çubukla vuruyor bana. Of tam headshot'ı çaktım abi, adam öldü birden, çok fena kazandık, G G. Ee, oyun yedi dakika falan sürmüş arkadaşlar, hemen yeni bir oyuna daha girelim mi yoksa bu oyun devam ediyor mu? Yok devam etmiyor galiba, hup yazalım. Şöyle bir tane daha Bedwars oynayalım bakalım. Ee, diğer bir Bedwars oynayayım çünkü bu oyun bayağı bir kısa sürdü abi, yedi dakika nedir? yedi dakika oyun mu olur yani? Yeni bir oyun arayayım ya da bulamayacağım galiba abi. Gecenin köründe baksanız abi kimse yok gibi. Ee, nerede oda bulabilirim? Sabahın körü desem daha mantıklı olur galiba. Gecenin körü dedim hatayla. Bakalım o da yok gibi ya. Bir dakika şöyle Nether Star'a sağ tıklayalım bakalım. Aa sekiz kişilik lobi var. Buradan hemen buluruz galiba bir oda. O hop oyunda iyi takılıyor bu arada. Ee, ben bulamayacağım gibi arkadaşlar. O zaman ikinci partta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci parttan Alex Alex'le beraber devam ediyoruz yani. Hadi bakalım bronzlar nereden geliyor acaba burada? Aynen yatağımız burada ama bronzlar nerede? Abi çok garip bir ortaya denk geliyoruz. Sanırım yukarıda falan bronzlar ya. Abi bronz nerede? Ha, bronz oradan mı geliyor kardeşim? Neden hiç söylemiyorsun bana? Burası demirlerin yeri galiba. Yok bronz mu buradan geliyor? Abi ne garip bir yer lan, bronzlar nereden geliyor? Ana, oğlum buranın merkezi çok farklı galiba. Bu, bu haritada ilk kez oynuyorum bu arada. Daha önce hiç oynamamıştım bu haritada. Yani Bedwars'ta çok fazla oynayan birisi de değilim arkadaşlar ama ha sanırım burada durunca geliyor. Baksanıza aynen. Burayı böyle buradan alıyoruz aynen. Demiri nereden alıyoruz onu hiç bilmiyorum. Bakayım demirini bulabilir miyiz acaba?
Demir farklı bir adaya yol mu yapacağız acaba, onu anlamadım. Neyse ben direkt ortaya yol yapacağım abi direkt, çünkü altına da yer almam lazım kendime. Bu on altı tane blok yetmeyecek galiba. Bakayım aşağıda falan mı acaba demir ya? Bilmiyorum, aşağı katta da olabilir, emin değilim tam. Neyse ben hemen ortaya doğru yol yapmam lazım. Ee, üç tane altın arkadaşlar biliyorsunuz yay alabiliyoruz. Ama toplam dört tane şey lazım. Abi bir, bir Alex hiç gitmiyor. Alex ne işe yarıyorsun sen Alex? Alex. Ama buradan demir çıkıyor. Buradan demir çıkıyor. Buradan bronz çıkıyor. Anladım. Ha güzelmiş abi ortam. Ortam güzelmiş yani açıkçası. Beğendim ortamınızı. Aslında direkt yol yapacağım abi. Adamların yatağını da kırmak var şu an. Bakın şu takımın, sarı takımın yatağını şu anda istesem yok edebilirim. Zaten az bir takım var yani, gecenin geç saati olduğu için fazla kişi oynamıyor yani, normaldir zaten. Şöyle hop hemen yol yapalım kendime, güzel. Şimdi abi aslında adamların bölgesine gidip yataklarını mı kırsam direkt? Yok, o kadar birazcık abartı olur. Ben altınları alayım en iyisi. Şöyle hop bir. Sadece dört tane lazım adamın bana. Sadece dört tane. Aynen sanırım yeterli altın alacağım burada. Aynen yeterli kadarını da aldık. dört tane. Ee, aç gözlük yapmadan geri döneceğim abi. Diğer itemlerimi de alayım. Benim arkadaş bir saçma hareketler yapıyor. Aslında dur, hazır gelmişken yatağı da örteyim yani. Şöyle hop bir kapatmaya çalışalım. Yatağı böyle daha şekil chestlerle falan daha iyi bir şekilde kapatabiliyorsunuz ama ben şimdilik böyle bir şey yaptım. Ee, hop böyle yaptım yani. Neyse kapıyı da kapatalım da adamlar falan gelmesin birden. Kapı sesinden anlarız büyük ihtimalle. Neyse şuradaki demirleri alalım bakalım. Hop bronzları. Abi bir dakika, demir nereden geliyor abi ki? Buraya gelince gelmişti bilmiyorum elime. Yoksa adam falan mı attı? Hiç anlamadım ben şu anda buradaki olayı abi. Hiç anlamadım hem de. Bakın bizim adam da öldü bu arada. Bizim ne lov adamımız var yani. Heh tamamdır, hemen yay alayım kendime abi. Unuttum, kafam karıştı çünkü. Hemen bir yay bir tane de ok alalım kendimize. Güzel. Şimdi seti de alalım hemen bir tane. Ee, chest plate aldım. Ee, bak abi demirler nereden geliyor ki? Demirler nereden geliyor? Iron please. Bizim arkadaştan bir demir isteyelim de verecek mi o da soru işareti. Çok cimriye benziyor baksanız abi. Kardeşim neden benim ar- takım arkadaşım cimri? Nerede abi bu demirler nereden geliyor? Çok şaşırtıcı, şaşırtıcı bir harita baksanıza. Yo aynen buradan bronzlar geliyor. Ama bu demir şey değil mi ne bileyim. Bir garip durdu ama demirlerin gelmedi. Aa bakın demir geldi şimdi elime. Abi çok garip değil mi ya? Harbiden çok garip. Yoksa bu benim elimdeki olan demir miydi? Hala anlamadım ben bu olayı ya. Harbiden anlamadım. Neyse çok garip. Aa, o zaman ben bir tane kazma alayım abi kendime. Kazmayla da adamların base'ine dalacağım yani. Bakayım blok almamışım kendime. Aynen biraz da blok alalım. Abi kılıç alsam, demir seti, deri seti tamamlasam süper olacak da. Aslında deri seti tamamlayayım orada aynen. Bronzum falan var. Ama demir yok yani. Şu anda demir olayına çok uyuz oldum. Bir tane demirim var sadece. Bakayım demir gelmiyor bir dakika. Ya bronz geliyor buradan. Ne? Buradan da bronz geliyor. E demiri nereden alacağım ki? Yoksa karışık mı geliyor bunlar? Bakayım buna basayım. Bu da bir işe yaramıyor galiba. Aynen sadece şey geliyor. Çok garip. Şu an çok kafam karıştı arkadaşlar, anlamadım olayı. Neyse ben direkt ortaya girdim, çok fazla konuştum. Sarı takımla kaldık zaten sadece. Sarı takımı alırsak bitiyor oyun zaten. Ee, sorun da orada işte, nasıl alacağız? Hey, ikisinde yayı var galiba. Şöyle bir oklayayım ben bir. Bir atakta bulunalım bakalım. Aslında öldürsem süper olacak. Arkadaş A F K galiba.
Abi öldürüyorum galiba onu lan. Aha bunu da öldüreceğim. İkisini de çok fena okluyorum abi. Gelin lan buraya. Aha öldürdüm galiba birini. Oha bunu da öldürdüm abi. Yataklarını kırarsam eğer. Oha. Abi adam demir kılıç yapmış. Uyuz oldum. Yatağını kırar, kırayım. Yatağını kırayım abi. Çok yaklaştım ya. Lanet olsun. Benim adam ne yapıyor burada? Abi işte böyle noob'larla aynı takımda oluyoruz ya. Yapacak bir şey yok. Böyle geri zekalılarla aynı takımda oluyoruz. Geri zekalı mıdır nedir ya? Uyuz oldum ben şu anda bu adama. Adamın yatağını az kalsın kırıyordum abi. Benim adam burada hala köylüyle ticaret yapma çabalarında. Oyunu kazansam adamın umurunda olmayacak yani, o kadar diyorum. Üf, ne böyle saçma sapan kişilerle aynı takımda olmaktan nefret ediyorum ya. Neyse. Sorun değil abi, sorun değil. Biz burada altınlarımızı alıp gelişeyim var en azından. Altınlarla da işte şey yapacağız. Altın alamadım burada bu arada, hop. Bir durayım bakayım. Gene alamıyorum. Al işte bug oluyor. Bir altınların bug olmamıştı. Hani bir bug almıştı, o da oldu yani artık. Baksana suda falan bug'da kalıyor altınlar. on dört altın oldu yani, on dört. Şunları da alsam on beş. Şuradakini de alırsam eğer on altı. Tamam, bunlarla hem kendime yay hem de şey alırım. Demir kılıç alırım. Güzel. En azından onu yapabilirim yani. Bakayım adam gelmesin. Aynen süper. Hemen kendime bir demir kılıç alayım. Hop. Demir kılıç kaç tane abi? Tamam, o kadar da fazla para istemiyormuş demir kılıcı aslında ya. Birazcık da yemek alalım. Aa, şuradaki itemlerle de hop. Set alacağım. Deri set alacağım kendime. Demir çıkmıyor abi. Demir çıkmıyor. Demir zor çıkıyor ya. Baksanıza. Aynen. Demir çok nadir çıkıyor, onu fark ettim. Çıkıyor ama nadir çıkıyor yani. Niye böyle yapmışlar bilmiyorum. Aa, şöyle hop deri seti de giydik mi? Süper abi. Tamamdır. Kendime yay alacağım. Ee, aslında güzel yay alalım bari. Bakayım. Daha iyi yay var mı? Oha, on üçe çok fena bir yay var da bu yeter bize. Bir de ok alabiliyor muyuz abi? Ok. Ok bir dakika, bir tane şey bırakıyorduk galiba. Aynen, bir tane de ok alalım. Bir tane de golden apple mı alsak? Aynen, bir tane de golden apple. Tamam, şu anda hazır gibiyiz hemen hemen bu arkadaşı öldürmek için. Ha aynen, blok eksik abi. Blokları da alayım. Ben bunların ikisini eline vereceğim. Bu adam da bizim adam da hiçbir şey yapmayacak yani, o kadar diyorum. Tamamdır. Kazma da alalım şöyle hop. Kazmayı da aldık mı abi? Çok güzel. Tamam hadi ben kaçıyorum. Çüz. Bir, bir, biraz daha blok alayım hazır almışken, durun. Köylüyü de tutunca bırakamıyorum yani, öyle bir şey de var. <laughs> Hemen tam ilerle abi. İlerle ilerle. Ben bunun ikisini öldürmem lazım şimdi. Hop şöyle vurmaya çalışıyorum. Aa, patlayan koyun yolluyorlar. Aa, ben bu koyuna çok sinir oluyorum. Hadi vur bakayım. Hem power hem infinity var. Aslında punch'ı alsam çok süper olur var ya. Punch çok feci bir yer çünkü. Aynen, bu koyunları öldürebiliyor muyuz? Yok, bu koyunlar illa patlayacak galiba. Çok uyuz bir koyun bunlar arkadaşlar. Yanınıza yakladığında illa patlıyorlar yani. Patla bakalım, patla. Öldürebilecek misin? Aynen. Ölmedik ama yani bayağı bir canım gitti gene. Bakayım bunlar kale falan yapıp bize atak yapıyorlar da benim takım arkadaşım öyle bir arkadaşım ki leş gibi biri. Adamlar yolu bile kapatmış. Adamların eline veriyorum burada, bak hala ne yapıyor acaba? Bak takımda beni yalnız bıraktın. Sen nereye gittin kardeş? Hala köylüyle saçma sapan şeyler yapıyor. İdiot ya. Böyle idiotlarla takımda oluyoruz işte, yapacak bir şey yok.
Har diyorum, yapacak bir şey yok ya. İnsan geri destek falan verir. Ben burada mücadele veriyorum. Sen orada dans ediyorsun. Köylüye aşık olmuş galiba, ona yapışıyor. En azından durun, ben de o adama yol yapayım en azından. Hemen şöyle hızlı hızlı. Yapacak bir şey yok yani abi, ne yapacağım ki? Ben bunları da alsam keserim ikisini de yani, korkuyorum bir yandan çünkü iki kişiler. Gene de keserim lan. Aslında dalsam alırım ben bunları ha, söyleyeyim. Ellerine bile veririm hatta da. Az önce çubukla kestim ikisini, ne diyorsunuz? İkisini değil pardon, birini kestim aynen. Birini kestim. Ee, birinin armoru mu yok, bana mı öyle geliyor anlamadım tam ya. Kardeşin armoru mu yok? Bakayım, bu da yol yapmaya çalışıyor galiba yavaş yavaş. Baksanıza hop. Aynen vurdum abi. Bayağı bir kez vurdum ben bu adamları ya. Canlarının az olması gerekiyor. Golden Apple yiyip dalsam alır mıyım acaba? Yiyorum abi Golden Apple'ı. Dalacağım ikisini birden. İnşallah alırım yani, ne diyeyim. Abi adamı dalıyorum, hadi alacağım galiba. Aynen aldım. Yatağında kır. Şimdi gel sen buraya bakayım. Sen buraya gel. Öl bakalım. Benim adam hala base'te geçmek. Ne olacak kardeş? E öleceksin, öleceksin. E e ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Elmayla vurayım seni. Çiçekle öldüreceğim ben bunu. Aynen çiçekle öldürelim bunu, gel. Gel bakalım, sen çok kaşınıyorsun ha. Demek ki çiçekle ölmek istiyorsun ha. Gel bakalım çiçekle öl dostum. Seni çiçekle öldürürüz böyle. <laughs> Benim Alex hiçbir şey yapmadı ama <laughs> yapacak bir şey yok yani, böyle saçmalarla, saçma kişilerle aynı takımda oluyoruz yani, yapacak bir şey yok. Neyse. İki oyun oynadık, ikisini de kazandık, güzel oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla BedWars yani yatak savaşı için lütfen iki saniye videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda izlediğiniz bu ilk videoysa abone olarak daha fazla videolarımı izleyebilirsiniz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.